Değerli basın mensupları, çok kıymetli hemşerilerim, malumunuz on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Rize'den aday aday olarak katılmak için bugün partimiz il binasında resmi başvurumuzu gerçekleştirdik. Bu beraberliğimizin içerisinde teveccühlerini rica ettiğimiz hemşerilerimizi yanımızda görmek ve onlarla birlikte hareket etmek en büyük arzumuzdur. Rabbimin inayetiyle inşallah her şeyi birlikte başaracağız. Çıktığımız bu yolda bizleri yalnız bırakmayan, başta ailem olmak üzere bütün hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum. AK Parti İl Başkanımız ve teşkilat mensupları ile genel merkezde yoğun bir mesai harcayan tüm teşkilat görevlilerimize kolaylıklar diliyor. Genç kardeşlerimizden büyüklerimize kadar kalbi ülkemiz ve Rize'miz için atan tüm vatandaşlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Hasan gelsene.
Hasan Bey.